Evet. Ee, bir Silvanna günlüğünde.
Five seconds till the
Şimdi ne yapayım? Ben mid'e gelip e, gerçi destek vermeme gerek aslında dur ya var. Ee, şöyle yapalım abi, ben ayakkabı alayım. Bunlar şey çıkıyor mu?
Request backup.
Çıkacağım.
Şurada aslında bir pusu atabiliriz onlara. Ama kendinizi çok gösterdiniz. Direkt gösterdiniz. Kötü oldu işte. Nasıl aslında şeyde biliyor musun? Red'de gelin abi buraya. Alırız bak burayı.
I will find you, my dear brother.
Helcurt da buradaymış.
Bak Helcurt çok güçlü.
Helcurt vurdu direkt, evet. Helcurt direkt yapıştırdı abi W'yu aldı orada. Geçiyorum ben üst lane'e. De benim e, oyun hafiften bir kasıyor gibi. Bugün P C'yi güncelledim de.
Stand with us.
Şey, oyunu güncelledim. Oyunu güncelledikten sonra hafiften bir kasma yaptı. E, Nata ve Helcurt aynı lane'de çok tilt oluyor ya.
If you want peace,
Şimdi ben muhtemelen çalı altından şeyden çıkamayacağım abi. E, o yüzden e, kendime ufak bir baskın alayım. Çünkü gerçekten bunların ikisi burada ağır tilt olacak.
you are perish.
Ee, bakalım başarabilecek miyiz bu oyunu.
Kov atsam.
Helcurt atlayacak.
Mezze var bende.
Find you, my dear brother.
Evet, girdi.
Request backup.
Geldim oraya.
Yine de tek attı abi. İkisi çok, alsan alırsın onu hadi. Süpersin.
Aldım aldım.
Slain.
Bizim çocuğu varsa alsaydım hiç ya. Görmedim geldiğini.
Çok iyi abi, bence çok iyi. De abi dediğim gibi e, Nata önden stunlıyor. Arkasından Helcurt hemen atlayıp tak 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 bir koyuyor, felç. E, o yüzden abi direkt cesaret botlarına yapışacağım ben.
Initiate retreat.
Orada tilt olmamak adına. Çünkü Nata ve Helcurt'u aldık abi. Sıkıntı. Ben şurada vurayım abi şuna. Hasan sen de istiyorsan sesini kapat.
Abyssal demon,
Arkada bir şey çalışıyor.
Anladım.
Evet. Evet, bunlar beni kanser <laughs> ediyor ya. Çok. Aa, tilt oldum burada. Bu lane'de çok tilt oldum.
brother. An ally has been slain.
Aşağıda daha iyi. Bence abi bak e, piklerimiz ve e, ban piklerimiz çok kötü oldu. Onu söyleyeyim.
The Lord of Light.
Yani hem Helcurt'u saldık hem Nata'yı saldık. Bizim için hiç hoş olmadı. Açılmaya korkuyorum ben şu an vallahi açıkçası.
Slain.
Yani görüş alabilirsem maybe de aşağıda bravo, çok iyisiniz. Onu da alırsınız, harika olur. Şu an üç su ile.
If you want peace, prepare for war.
Abi vallahi bunlar hiç görüntü vermiyor.
I will find you, my dear brother.
Biraz görüntü verseler korkak oynuyorum. Heh, tamam, Helcurt de görüntü verdi. Nata da görüntü verdi. Süper. Aşağıya gelebilir. Aşağıda mı? Harika abi. Ben direkt abi ultimi buraya atıyorum. Biliyorsunuz ki ultide normal vuruşları hızlanıyor Silvanna'nın. Hızlı bir şekilde abi buramı alıyorum.
You destroyed a turret.
Öyle yapacağım zaten. Ee, onları gözetliyorum şu an. Onların yokluğunda direkt split'e yapışacağım. Geliyorum abi mid'e doğru.
The light shall be my sword.
Hel buradaydı az önce.
Request backup.
Şimdi ben fırsattan istifade midi falan da ittirmeye.
My faith is rock solid.
Öldü bu. Harika bir giriş oldu abi. Gusion da düştü. Çok iyi. Hel yukarıda olabilir.
The Lord of
Nata aşağıda. Kule bizde abi. Kule bizde. Lance'da Nata'ya doğru gidiyor. Hiç sıkıntı yok. Tamam, buraya at, ittirdik.
Team destroyed a request backup.
Geliyorlar abi. Yukarı yukarı yukarı. Lan nereye gittiniz? Turtle'a gittiniz, tamam.
Moniyan Empire.
Oraya gitti abi. Orayı alamayacağız. Atlas geri oyna abi.
Turret has been destroyed.
Orayı alamayız. Ee, riske girme. Arada da kalma. Sıkıntı.
Request backup. An ally has slain the turtle.
Lan onu gö- göremedim.
I will find you, my dear brother.
Evet, ultisini vuracaktır muhtemelen, varsa yok.
You have slain an enemy.
Süper, bunu da düşürdük. Tamam, şu an kulede öndeyiz. Ee, bu avantajımızı kullanabiliriz. Ben de base atayım şöyle.
The light shall be my sword.
Ee, ben oyun içi chatimi kapatıyorum abi. Çünkü videolara çok etkisi oluyor. Sıkıntı olacak.
My is rock solid.
Adamlar bu arada dört suyu üç suyu dedim ama dört suyu Gusion'u unutmuşuz anasını satayım. dört suikastçı oynuyorlar. Bu arada bizim red'i almamışlar değil mi? Ha, aynen, tamam. Kendi redleri.
I will defend the Moniyan Empire to the death. Killing spree.
Bravo. Orayı alırsınız diye düşünüyorum. Şu an bizim pikler daha iyi.
Initiate retreat.
Helcurt ve Nata kasmadığı sürece oyunu hızlı bitirmeye odaklı oynarsak her türlü alırız. Güzel bir kill aldınız.
Ally has been slain. Double kill.
iki kill geldi. Harika.
For the people, I shall never enemy double kill.
Tamam, mavisini çöktüm Gus'un.
Our turret is under attack.
Yanlış bir ulti attım be. Otomatik basmanın zararları.
Our turret has been destroyed.
Helcurt'a doğru gidiyorum.
An enemy has been slain.
Helal olsun Lancelot. Yakalanma, mükemmelsin.
Abyssal demons, you are doomed to... An ally has been...
Tamam, kaçtı o. Sıkıntı yok.
Our inhibitor turret is under attack.
Boş bir ulti kullandı. Bizim için daha iyi.
I will defend The Moniyan Empire to the death.
Bu arada ben can çalmamı tamamlayacağım birazdan. Ben burayı splitliyorum. Gerisi sizde.
Peace. Prepare for war.
Gold farkıma bakayım abi, tamam. Ee, şunu satabilirim. Hemen bu ikisine karşı arkadaşlar bir alt item olarak Death zırhını alacağım. Çünkü suiler çok fazla olduğu için A D olarak sıkıntı.
The light shall be my Turret has been destroyed.
Gördüm orayı. Hemen uçuyorum sizlere doğru.
Slain. The enemy has slain the turtle.
Geldim ama bak bir gecikme vardı.
My dear brother. Our turret is under attack.
Direkt çıkmayı başardı. Hiç iyi vuramadım burada. Evet, Death zırhını da çıktım. Ee, hemen abi buradan e, parlayan asamı çıkacağım. Pasifi çalıştırmayacağım şu an için.
Mega kill!
Çok iyisin.
You have slain an enemy. An enemy
Bu da ölür. Harika. Orayı çok güzel toparladık. Nata buralarda bir yerde ama henüz görüşünü vermiyor. Ee, şurada var mı? Değil, burada değil.
I will defend
Yukarıdaki çalının içine girmiş.
Şey, Nata ölü abi.
Empire.
Harbiden Nata ölüyor.
Bu bu <laughs>
Aa, bir saniye, bu ne? Lan ben ne diyorum, ne oluyor? Ben de garip.
Ben de diyorum ne diyor Onur abi?
Ben de kafayı yedim.
<laughs>
Im Johnny Walker'dan ayrıldı.
Ay şey gözüküyor. Bak ünlem gözüküyor. Bende hala ünlem var. Öldü bu.
Hadi evine.
Tamam, çok iyi. Abi sizde de olmadı mı o ünlem gözüktü?
Bende de gözüküyor, bende de.
Aa, bug mı var? Ben de diyorum lan bir şeyler oldu, biz birini öldürdük orada ama bu adam niye hala görünüyor var yani.
Aynen. Hayır, ünlem var.
<laughs>
Onur abi diyor kesin şu çaldı. Gidiyor bakıyor, bakıyorum Nata ölü.
Abi ben kafa gitti gerçekten. Odaklanamadım bir an. Hani öldürdüğümüz adamı arıyorum. Gerçekten çok kötü ya.
Vay ya.
Bed arasını satıyor. <laughs> Bir an kafa gitti vallahi.
Çok...
My faith.
Aha. Hani lan ölüyordu bu. Hani ölüyordu bu, kaldım burada.
Dur dur dur. Ölme ölme, geldim geldim. Teklerim onları ben. Ölmezsem.
Bu gitti.
Helal lan. Neler yapıyorsun? <laughs> Çok iyi.
Abo.
Your team destroyed a turret.
Aman tanrım.
Turtle resurrecting.
iki versus birde Silvanna Baba Yaga çok güzel.
Im Johnny Walker odaya katıldı.
Abi ben şu botu bir susturayım. O bu oraya katıldı, bu buraya katıldı. Katılacağım şimdi ben bir yere. Tamam abi, Nata da gitti. Ee, Helcurt da gitti. İkisini çok güzel bir şekilde oradan aldım. Nata intikamımı aldım Nata. Seni arıyordum az önce. Lan stun vurma stun. Stun. Öldü bu arada bunlar. Bu da öldü. Bışık. Hop bışık. Tamam. Baba bu arada çok efsane can çekiyorum. Gusion da <laughs> felaket kötü oynadı.
I will defend the Moniyan Empire to the death.
Tamam abi. Orada şeyimi toparladım ben. Aa, redim çıkmış. Bu arada Detronot zırhı e, iş yaptı arkadaşlar. Bir alt item aldım ya. O itemin vermiş olduğu, aldım abi redi ve manam yok. E, geri çıkmak zorundayım.
Stands with us. Your team destroyed a turret.
Tamam, orayı çok güzel toparladım ben. E, gidiyorum bu arkadaşa.
Shall be my sword.
Şu Detronot zırhımı, e, antik zırhımı bir tamamlayayım ben.
Turret is under attack. For the people, I shall never back down.
Geldim kanka. Çok güzelsiniz.
The Lord of Light stands with us.
Hadi Hasan, ölü Nata'yı aramaya gidelim.
Shut down.
Dört kişi bende. Dört ulti yedim galiba.
Evet, fark ettim. Şey mi yapsak artık? Ee, kule mi ittirsek?
I will find you, my...
Ben bir pushlamaya devam edeyim. Lan mı? Şey gitti. Bu arada Lord'a bakın ha, adamlar arkadaydı.
Your team destroyed a turret. Your team destroyed a turret.
Orayı fırsat bilip yardırmasınlar derken.
Oy oy.
Oo. Uhu.
Double kill.
Ne?
Efsane girdik. Yani çok güzel fight oldu. Ben e, üst lane'i ittireceğim arkadaşlar siz. Ya da durun ya bir saniye.
For the people, I
Hasarı ben kendime çektim oradan. Çok güzel. Ben ölüyordum. Çıkmak zorunda kaldım. Çıktım oradan.
destroyed a turret.
Çok iyi. Wipe out oldu. Buradan da oyunu bitiririz diye tahmin ediyorum. Ee, güzel bir oyun oldu bizim için.
Executed.
<laughs>
If you want peace, prepare for war.
Ve ben burada oyunu bitirdim arkadaşlar. Hemen bir istatistiklere bakalım. Ondan sonra videomuzu e, sonlandırırız. Güzel oynadık. oynadık. Tabii Nata'yı arabam dışında <laughs> gerçekten e, M V P'de almışım. Herkese şöyle bir like atalım. Bir bakayım, kırk iki K hasar vurmuşum, dokuz K kule hasarı ve kırk dört K'da hasar yemişim. Yani oyunu tanklardan daha çok tanklamışım. Hasarlardan <laughs> daha çok hasar vermişim. Efsane bir oyundu. Kahraman bayağı güçlü ve bayağı e, kullanışlı. Anlık hasarı özellikle çok tercih ediliyor. Biz de aldık bugün, bakalım üç mid yapıyorlar. Evet, kafama vurdu. Alın buraya abi.
Shall be my sword.
Hızlı hızlı. Ben de şunu alacağım. Üstlerine çıkacağım.
For the people, I shall never back down.
Adam soloya vale aldı, çok ilginç. Bak onun da videosunu çekeriz. Ee, önceden olsa baskın alıyordum arkadaşlar ama artık baskının bir artısı kalmadı ya.
Find you, my
Yani artık onu da nerflediler. Ee, o da çok sıkıntı vermeye başladı. O yüzden tercih etmedik. Evet, bunlar mid'e dönmüşler.
is rock solid.
Şöyle bir savunma alacağım kendime. Savunma orman itemi. Gördüm canım, sakin ol.
The Lord of Light stands with us.
Evet, burada kimse yokmuş, onu gördük. Şimdi şöyle hızlı hızlı alamak için bütün skill'leri atacağım.
Doomed to perish.
Seri gank gelir mi Claude'dan?
Ultisini kullandı ama.
Neye, minyonlara mı?
Find you, my
Hmm.
Tamam, geldi geldi. Gank'e geldiler. Al al. dört seviyesin ya kankam. Biz hiç dört olmayalım ha.
Onlar da burada.
Tamam, gördüm. Sağda biri var. Sağdakini çıkarın abi, gerisi kolay. Adam dört level yalnız, dikkat edelim. Dördümüz yan yana durmayalım da. Ultim var mı? Yok, üç seviyesin. Tamam, bu gankten zararlı biz çıkarız anasını satayım.
Yok. Bence devam etmeyelim.
Ya kule altı keserdik dört olsaydınız Digile sen de. Harika olurdu orada. Sağlam bir fight döndürebilirdik.
The light shall be my sword.
Adamlar gitmemiş.
Is rock
Geliyoruz.
Hı hı. Bu satın geliyorum ben de. Ama bak o tarafa yönelmediklerine göre bu çaldılar. Heh, Granger'ı gördüm. Şurada evet. Tam tahmin ettiğim gibi ya. Tam tahmin ettiğim gibi. Biri kalmış içeride. Gelemiyorum oraya.
You are doomed to perish.
Bu canla gelirsem ölürüm. İlerliyorum. Çok güzel. Devam et. Claude alsın kill'i, harika.
For the people, I shall never back down.
Şu maviyi bir kendime sökeyim abi.
Turtle.
Mid'i alıp Turtle'a yardıma geleceğim. La Turtle'a gitsene.
Sana söyleniyor niye aldım diye.
Yahu hadi kardeşim ya. Gold'uma bir bak, anlar anasını satayım. bin altı yüz gold'da kaldım.
With us.
Yanlış girdi ya.
Abi ne saçma oynadı. Dönsene Turtle'ı oradan. Niye adamların mavidesiniz ya?
For the people, I shall never back down.
Vallahi çok ilginç adamlar ya. Bak atladım bir de kimse yok. Görüyor musun?
Evet.
An empire to the death.
Ben niye yardıma geliyorsam arkadaş. Turtle almıyor adam ya. Gold'a bak kanka, bin dokuz yüz on şey gold'da kaldım ya.
The light shall be my sword.
Sonra niye mavi aldın? Çok lazım. Vallahi kanka ben o A D C'ye güvenip de girmem.
You are doomed to perish.
Bak zamanında şu Turtle'ı alsaydı böyle triplere girmeyecekti.
I, Moniyan Empire.
A D C.
Aldım aldım.
The Lord of Light stands with us.
Tamam, kırmızısını aldım bunu.
I will find you.
Çok iyi.
For the people, I shall never back down.
Tövbe estağfurullah, tövbe ya Rabbi.
I will defend the Moniyan Empire to the death.
Doğru A D C'yi mi acaba şey yaptırıyoruz kanka? üç mit.
Bilemiyorum.
Abyssal demons.
Tuttum onu. Şükür. Ben lane'i itmeye gidiyorum abi.
Ben de base dönüyorum da.
İyi gol. Sonunda gold'um kendine geldi ya.
Hala zorluyor ama ya.
Vallahi gold'um kendine geldi. Dur bir saniye. Yanlış build dizilmiş buna. Neyse çıkalım şimdi. Bir daha gold farkı kapatmayacağım. Ne çıkılmış? Önce şey çıkılmış. Can çalma çıkılması gerekiyordu da.
The Lord of Light.
Abi şu ses siteyi on beş yapayım. Savunma yiyor ya. Şimdi Aurora falan var. Tek yemeyelim ondan. Bir de Athena patlattık mı? Tamamdır.
Defend the Moniyan
Aurora'nın hiçbir etkisi kalmaz üzerimizde. Riske. Çok güzel.
Free. An enemy has been slain.
Çok tatlı bir fight oldu orada be.
For the people, I shall never back down.
Alabilir miyiz onları? Dur bakayım bir. Şu yandan deneyeceğim.
Mega kill!
Harika. Red çıkıyor.
The Lord of Light stands with us.
Saldım A D C'ye. Abi sonunda toparladı be.
Evet.
Az önce orada turtle almayarak büyük hata yaptı.
Çok büyük hata yaptı.
Turtle resurrecting soon.
Bir tane mavi için gitti sattı yani fight.
Evet, evet.
Team destroyed a turret. An enemy has been slain.
Geldim oraya.
An enemy has been slain.
Çok iyi.
I defend the Moniyan Empire to the death.
Yalnız Aurora birinizi alır af söyleyeyim.
For the people, I shall never back down.
Aslında o adamı alabilirmişim ben ya. Şu A D C'nin sapı mı var? Çıkar o aradan. Ben çıkıyorum kanka buradan.
I will find you. An
Tamam.
Şu lane'leri bir pushlayayım artık.
ally has slain the turtle.
Çektim. Bu gitti.
Our turret is under attack. Abyssal demons, you are doomed to perish.
Allah Allah. Red'i de aldı, maviyi de aldı ya.
Our turret has been destroyed.
Abi şaka gibiler ya.
If you prepare for war.
Niye vuruyorsun güzel kardeşim? Yani garezin mi var? Ne yani derdin?
Bunlar da bir kişi görünce direkt ultiliyor ha.
For the people, I shall never back down.
Garipler.
Unstoppable! The Lord of Light stands with us.
Güzel ultiydi.
Double kill. My faith is rock solid.
Ayar olduğum şey ya.
Abyssal. An enemy has been slain.
Peki bizi bitirdim be. Abi bak adamlara çok baskı uyguluyoruz. İki lane de boş biliyor musun şu an?
Evet.
Orada iki üç tane kill alacağız diye oyunu uzatıyoruz boş yere. Bak iki üst lane de boş abi. Biri çıksa üst lane'e.
Ally has been slain. Your team destroyed a turret. You destroyed a turret. The Lord of Light stands with us.
Tamam, can çalmam da çıktı benim.
Mega kill. Double kill. Shut down.
Abyssal demons, you are doomed to perish. Lord resurrecting soon. Mega kill! Godlike!
Çok iyi. Kim o? Hylos mu?
I will find you,
Hmm.
Şurada minyon var.
my dear brother.
Şur Ana minyon öldü. İyi can çektim ben. Devam.
My faith is rock solid. Your team destroyed a turret.
Aldım mı orayı?
Team destroyed a turret.
Süper.
I Moniyan Empire.
Ah be, skillim boşa gitti. Digi gitti mi? Vale gitti. Gidelim de Vale gitti. Kurtardın mı lan adamı? Helal sana.
The Lord of Light stands with us.
Turtle alsak, şey Lord'u alsak özür dilerim.
A D C gelsin.
Abyssal demons, retreat. You are doomed to perish. Request backup.
Gelin abi böyle. Şimdi savunmadan arkadaşlar Athena kalkanını bir alalım.
If you want peace, prepare for war. An ally has Lord.
Tamam, çok güzel abi, Lord gitti. Bekleyin, Lord'la beraber girelim. Bu maçı da bitirelim. Neyse şu şey kalsın şuradan. Almayayım da stack kalsın.
The Lord of Light stands with us.
Stacklesin kendini. Fight'a onlu gelsin. Vale oyundan ayrıldı. Aga be.
You are doomed to perish.
Bekle, Lord geliyor, Lord geliyor. Yandaki minyonları ittirmeyin. Kendi minyonları ittirsin. Yığılma olsun orada.
For the people, I shall never back down.
Ulti. Versin.
If you want peace, prepare for war. Shut down. My faith.
Hayt be. Kaçtı can.
Slain.
Tam noktasını atamadım. Süper.